Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. 10 terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı Barış Pınarı, Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı bölgelerinde 10 PKK, YPG'li teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada, kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Suriye'nin kuzeyindeki terör inlerini yerle bir etmeyi sürdürüyor. Barış Pınarı, Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı bölgelerinde tespit edilen 10 PKK, YPG'li terörist ateş destek vasıtaları ile etkisiz hale getirildi, ifadeleri kullanıldı. Tunceli'nin Hozat kırsalında gerçekleştirilen operasyonda teröristlere ait iki sığınak imha edildi. Tunceli Valiliğinden yapılan açıklamada, İl Jandarma Komutanlığı'nca Tunceli Hozat kırsalında gerçekleştirilen operasyonda iki sığınak içerisinde 3 adet büyük tüp, 7 adet küçük tüp, 2 adet akım ölçer, 5 adet ampul, 70 adet ağrı kesici hap ve çok miktarda yaşam malzemesinin ele geçirildiği bildirildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.